Örümcek Adam'a aşina mısınız? Radyoaktif bir örümcek tarafından nasıl ısırıldığı ve kahramanın nasıl insanüstü yetenekler göstermeye başladığı hikayeyi hatırlıyor musunuz? Küçükken bu çizgi filmin ve filmin hayranıydım ve hatta bana da olduğunu hayal ettim. Size bir sır vereceğim. Evde bulduğum örümcekleri özellikle yakaladım ve beni ısırsınlar diye kollarıma koyduğum bir gerçektir. Birisi ısırdı. Korkunç derecede acı verici ve tatsızdı. Sıradan bir insan olarak hayatıma devam ediyordum. Ta ki bir gün komik bir hikaye başıma gelene kadar. Kendimi tanıtmama izin verin. Benim adım Chuck. Ailem ile Kuzey Carolina'da, ABD'de yaşıyorum. Kardeşim ve ben burada doğup büyüdük. Aile içinde harika bir geleneğimiz var. Yılda bir kez seyahat etmek için bir yere gitmek. Geçen yıl seçimimiz Meksika'ydı. Annem müze ve restoranları ziyaret etmek, meşhur Meksika körfezini kendi gözleriyle görmek istedi. Böylelikle bu kararı verdik. Geri kalanı planladık. Oraya harika bir ruh hali içinde gittik. Varışta harika bir hava vardı. Pasifik kıyısında ayaklarımızın altında güzel kum vardı. Harikaydı. Bütün günlerimizi bir rehberle geçirdik. Oradan oraya gezdik. Açık hava etkinliklerinden gerçekten yorulmuştum. Bütün günlerimizi bir rehberle geçirdik. Oradan oraya gezdik. Açık hava etkinliklerinden gerçekten yorulmuştum. Ve bir günümü otelde geçirmeye karar verdim. Ailem ve erkek kardeşim başka bir tura çıktı. Akşam onlara katılacağımı söyledim. Günün çoğunu otelde uyuyarak geçirdim. Öğleden sonra babam ve annemle yiyeceğim akşam yemeğine yavaşça hazırlandım. Giyindim. Taksiye bindim ve gittim. Ah, bu rahat günü hafızamda çok kolay ve keyifli hatırlayabiliyordum. Ama dilimizi anlamayan lanet taksi şoförü beni su kütlelerinin bulunduğu bir yere götürdü. Uzun zamandır beni yanlış yere götürdüğünü anlatmaya çalıştım. Ancak onu atlatmak istediğimi ve para ödemeyeceğimi düşünüyordu. Kızgın Meksikalı arabadan bir sopa çıkardı ve beni büyük ihtimalle küfürlerle tehdit etti. Aşırı büyümüş kaşları ve korkunç bıyığı onun yerine konuşuyordu. Yüzüne para attım ve kaçtım. Ben ileriye doğru koştukça yolda bir o kadar karanlıklaştı. Sadece bir şey için dua ettim. Vahşi hayvanlarla karşılaşmamak. Midem ağrıyordu ve dayanamıyordum büyük ölçüde. İşte kaçırdığım şey bu. Çabucak bu çalılıktan çıkmanın bir yolunu aradım ve çoktan soğuk bir terle kaplanmıştım. Ancak uzun süredir tuvalete gidemediğimi fark ettim. En kısa sürede rahat bir çalı buldum ve oturdum. İşimi yaparken uygun bir yaprak aradım. Daha geniş bir yaprak fark ettim. Onu yırttım. Hızla sildim ve bir şeyin bana doğru hareket ettiğini gördüm. Yılan diye bağırdım ve geriye düştüm. Bu sürüngen çift dilini dışarı çıkararak yavaşça sürünerek bana doğru yaklaşıyordu. Paniklemeye başladım. Yakınlarda sopa veya taş yoktu. Koşarsam kesinlikle zıplayıp ısıracağını biliyordum. Bu yüzden yumuşak adımlar attım ve sonra benimkine bastım. Az önce işimi gördüğüm yere. Yüksek sesle hay ananı diye bağırdım. Yılan bana doğru sıçradı. Deli gibi bağırıyordum. Neredeyse tekrar altıma yapacaktım. Ama birkaç saniye sonra yılan gitmişti. Ellerimi yüzümden çektim ve o yılanla dövüşen bir keseli sıçan gördüm. Wow, mücadele zordu. Yılan onu birkaç kez ısırdı ama savaşmaya devam ettiğini gördüm. Bu arada keseli sıçanların özel bir zehir nötrleştiricisi var. Kısacası savaştılar, savaştılar. O sırada uygun bir sopa buldum. Yılanın tam kafasına vurdum.
Bayıldı ya da muhtemelen öldü, emin değilim. Zorlukla nefesimi tutarken keseli sıçanla birbirimize baktık. "Yaşam boyu hayat kardeşim" dedim ve elimi uzattım. Bu sevimli küçük hayvan boncuk gözleriyle bana doğru baktı ve onun hayatını kurtardığımı anlıyor gibiydi. Yaklaştı ve parmağımı ısırdı. Böyle bir ihanet beklemiyordum. Tekrar bağırdım ve keseli sıçan kaçtı. Midem hala ağrıyordu. Yine mola verecek bir yer aramaya başladım. Ama bu sefer daha açık bir alanda. Birkaç metre yürüdükten sonra başım döndü ve düştüm. Kalkmadan önce ne kadar baygın kaldım bilmiyordum. Ama başım çok ağrıyordu. Birdenbire güçlü bir dışkı kokusu hissettim. Hayır hayır, benim değil. Sanki insan değilmiş gibi. Sonra görüşümün önemli ölçüde iyileştiğini fark ettim. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama koku ve görüntüye odaklanarak kaybolduğum yerden ayrıldım ve restoranı hızlıca bularak oraya gittim. Düşünün, biraz kirliydim. Bu yüzden hemen tuvalete koştum. Ellerimi yıkadım. Tişörtümü temizledim. Orada aynaya baktım ve bütün mimik ve kırışıklıklarımı gördüm. Öğle yemeğinden dişlerime ıspanak yapışmıştı. Boynumda bir nabız atışı gördüm. Banyodan çıkan bir adamdan parfüm kokusu aldım. Bütün bunlar bana çok garip geldi. Ailemi buldum. Masaya oturdum. Yemek sipariş ettim. Özellikle konuşkan değildim. Annem günü nasıl geçirdiklerini anlatıyordu. Ben de önümdeki yemekleri koklayıp garsonu çağırıp yemeğe bayat havuç koyduklarını söylüyordum. Müdür geldi. Uzunca süre tartıştık ama haklı çıktım. Özür olarak şarap getirdiler. Ailem kafalarında sorularla bana baktı. Ama sadece kendimi iyi hissetmediğimi söyledim. Akşamın çoğunda anlattıklarını dinliyormuş gibi yaptım. Ama aslında sadece içsel duygularımı dinledim. Akşam yemeğinden sonra otele doğru yola çıktık. Zor bir akşamdı. Ama hiç uyumak istemedim. Dışarı çıkıp yürüyüş yapmak istedim. Otelin avlusunda çimenlerin arasındaki tarla farelerine baktım. Oradan uçarak geçtiler. Kanatları ve bacakları anında seçebildim. Bütün bunlar bana çok garip geldi. Sonra aniden bir keseli sıçan tarafından ısırıldığımı hatırladım. Şimdi gerçekten bir keseli sıçan mıyım diye sordum. Ve internetten bu hayvan hakkındaki gerçekleri okumaya başladım. Tüm işaretler aynıydı. Vizyonum ve koku alma duyum yüzlerce kez gelişti. Seslere net bir şekilde tepki vermeye, onları ayırt etmeye başladım. Ama sonunda bir süpermen olduğumu kanıtlayacak başka bir şey vardı. İnternette keseli sıçanların yılanlarının zehrini etkisiz hale getirebileceği, çünkü onlarla beslendikleri yazıyordu. Ve hayvan tehlikede olduğunda ölü taklidi yaptıklarını, gözlerinin cama döndüğünü ve deri altı salgılarının düşmanı korkutan hoş olmayan bir koku yaydığını yazıyordu. Ha ha ha, bu gerekliydi. Normal hayatımda neredeyse bir keseli sıçan gibiyim diye kendime güldüm. İçimde biraz korku, şaşkınlık ve hatta panik vardı. Çünkü bunu daha önce sadece bilim kurgu filmlerde görmüştüm. Ama başıma geldiği için kendimi seçilmiş kişi olarak göreceğim. Sonuçta bir şekilde yeni becerileri kullanabilir ve bundan kimseye bahsetmeyebilirim. Kendim için bu işin artılarını bulmam gerekiyordu ve bu yüzden bütün gece interneti araştırdım. Ailem ve ben tatilden döndüğümüzde bir bakkaliye üretimi için iş ilanı buldum. Orada ürünlerin kokularını hissetmek ve ayırt etmek için mükemmel bir içgüdüye sahip birine ihtiyaçları vardı. Sonra parfüm üretimi alanında başka bir iş buldum. Orada çok iyi para ödediler. Hemen oraya götürüldüm ve ilk gün en iyi işçi olarak gösterildim. Yeteneğimi kendi yararıma kullanmaya karar verdim.
Ve mutluydum. Elbette bir süper kahraman değildim ama bu da iyi. İyi görme yeteneğim ve hızlı tepki vermem sayesinde çocukları karşıdan gelen arabadan iki kez kurtarmayı başardım. Her ne kadar bu ufak çaplı bir kahramanlık da olsa mutluydum. Sevdiğim kızın anneannesine dönmesini bekleyemedim. Döndüğü gün ilk yaptığım şey Lucy'ye hediyelerle gitmekti. Oldukça yakın zamanda tanıştık. Yaklaşık bir ay. Bu yüzden hala romantik bir dönem geçiriyorduk. Ona Meksika'dan boynuna bir muska getirdim. Yılan derisinden yapılmıştı. Orijinal görünüyordu. Lucy hemen onunla yürümemi teklif etti ve sinemaya, sonra da kafeye gittik. Yoğun bir akşamın ardından eve yürümeyi teklif etti. Ben de kabul ettim. Ayrıca daha fazla kucaklaşmak için zaman ayırmak istedim. Birkaç kilometre yürüdüğümüzde ara sokakta bir insan kalabalığı fark ettim. Bize baktılar ve hemen bir şeylerin yanlış olduğunu hissettim. Görme ve koklama gibi kaslarım da gerildi. Başka yolu yoktu. Onları geçmek zorundaydık. Gitmelerini beklemeye çalıştım ama bizi bekliyorlardı. Bu anlaşılabilirdi. Sorun kaçınılmazdı. Lucy'nin elini daha sıkı tuttum ve hızımı arttırdım. Onları geçtikten sonra bir ucube kız arkadaşımın kıçına tokat attı. Elbette buna kızdım ve tepki verdim. Ona saldırdım ve ısırdım. Neden bilmiyorum ama bunu gerçekten istedim. Arkadaşları bana saldırdı. Toplamda 5 kişi vardı. Lucy çığlık attı, ağladı. Bırakmam için yalvardı ama kollarımı büküp beni yere attılar. Sanırım liderleri bir bıçak çıkarıp boğazıma dayadı. Şimdi pişman olacağımı söyledi. O anda midemin haince büküldüğünü hissettim. Ve sonra düşüyormuşum gibi göründüm. Ama tam olarak da hatırlamıyorum. Lucy beni ayılttı. Kaldırımda oturuyor, ağlıyor ve yüzünü tutuyordu. Bu aptallar gitmişti. Ne olduğunu sordum. O adam bıçağı salladığı anda sallanmaya başladığımı, gözlerimin geriye döndüğünü, ağzımdan köpük çıktığını ve yere düştüğümü ve sonra çok yüksek sesle osurduğumu söyledi. Bunu söyledi ve gülmedi bile. Ne kadar utanç duyduğumu hayal edebiliyor musunuz? Bana öyle geldi ki bu sadece benim başıma gelirdi. O pislikler köpüğü görünce kaçtılar. Muhtemelen hasta olduğumu düşündüler. Çabucak yerden kalktım. Kızın önünde rezil olmuştum. Hızla evine kadar eşlik ettim ve eve taksiyle döndüm. Tekrar internete girdim ve böyle bir süper güçten nasıl kurtulacağımı okumaya başladım. Böyle bir utanç daha duymaya dayanamazdım. Bulduğum bilgiler işe yaramazdı çünkü hiçbir yerde benim gibi şanslı olanlar yoktu. Bu yüzden arkadaşım Kayrus'a gittim. Ailesi doktordu. Belki bir şekilde bana yardım edebilirlerdi. Hikayemden sonra 2 saat güldü. Sabrım taştığında başının arkasına vurdum. Beni taklit etmeye ve bana osuruk adam, Pukamen diye hitap etmeye başladı. Kafasında bir sivilce gördüm. Tüm gücümle ona bastırdım. Bütün gücüyle bağırdı ve artık alay etmeyeceğini söyledi. Kayrus bir sürü ansiklopedi buldu. Ancak hiçbir yerde çok fazla bilgi yoktu. Bu yüzden ailesini beklemeyi önerdi. Evlerinde bazen komşuları ve akrabalarını tedavi ettikleri bir tür tedavi odası vardı. Meraktan oraya girdim ve aletlere bakmaya başladım. Odanın sonunda kavanozda embriyoya benzeyen bir şey gördüm. Canlıymış gibi görünüyordu. Bütün dikkatim ona çevrildi. Birden arkamdan "Burada ne yapıyorsun?" diye duydum. Kayrus'un babasıydı.
Beni korkuttu ve ben yine bayıldım. Bir süre sonra bilincimi geri kazandım ve Kairos'un ailesinin etrafımda oturduğunu gördüm. Kendisi kenarda duruyor ve sızlanıyordu. Osurduğumu fark ettim. Bana yardım ettiler ve hikayemi anlattım. Genel olarak bana hiçbir konuda yardımcı olamadılar. Ancak diğer uzmanlar yardımcı oldu. O keseli sıçan yılanı ısırdıktan sonra beni ısırdığı için yılanın zehri kanıma girmişti. Görünüşe göre bu zehir halüsinojen etki yaptı ve duyularımı arttırdı. İşe gelince onlar benim icatlarımdı. Ailem yolculuktan sonra 2 gün üst üste uyuduğumu söyledi. Strese bağlı bilinç kaybı şeklindeki saldırılar da zehirle ilişkilidir. Sürekli tuvalete gitmem ise doğal bir özelliğimmiş. Midemi tedavi etmem önerildi. İşte bir hikaye arkadaşlar. Bu yüzden bundan böyle dikkatli olun ve hiçbir vahşi hayvana dokunmayın. Hikayeyi beğendiyseniz beğenip yorum yazın.